Merhaba arkadaşlar, ben Mucit Sedat Mert, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Size şöyle bir video atmak istedim. Bu arada Ramazan ayındayız. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul eylesin. Bugün arkadaşlar, bugünkü konumuz 3 boyutlu yazıdan bastığım kullanışlı ürünleri göstereceğim size. 1, 2, 3, 4, 5, bir de orada var. 6 tane ürün bastım. Toplamda 6 tane. Hemen ilkine gelelim. İlk arkadaşlar böyle bir gravür makinem için uç standı yaptım. Şöyle. Hemen şunları bir çıkartayım. Şöyle daha iyi görün. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Genel olarak şöyle baskı kalitesini de görebilirsiniz. Şuraya ben Japon damlattım. Buraya küçük zımparaları koymuştum bir keresinde. Ondan oraya Japon damlattım sağlam olsun diye. O şekilde. Buraya böyle taşlama uçlarını, matkap uçlarını, hemen hemen her şeyi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazı gravür setlerinde yanında ekstra bunları koymak için bir kutu geliyor ama bazılarında da gelmiyor. Gelmediği zaman ya bir poşette duracak. Öyle olunca da sağa sola kayboluyor, düşüyor. Onun yerine böyle standlı bir şekilde durması daha hoş duruyor bence. Daha güzel duruyor. O şekilde. Hemen bunları koyalım. Hemen diğer bastığımız objelere geçelim. Baskılara geçelim hemen. Bu arada arkadaşlar, basmamı istediğiniz malzemeler varsa bana yazabilirsiniz. Baskılar. Onları da basarım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir ürünümüz aksiyon kamerası için case, yani frame, koruma kılıfı. Ayrıca bu sessiz, yani sesli çekimlerde de kullanabilirsiniz bunu.
Bunu arkadaşlar ben Flex'ten bastım. TPU'dan. O TPU'yu da hemen hemen her yazıcı basamıyor. Niye derseniz en başta Ender 3 versiyon 2, Ender 3 Pro. Şimdi yeni takip edenler bilir. Ender 3 S1 çıktı. Onda basabilirsiniz. Çünkü o Direct Drive sistem. Bu şekilde arkadaşlar. Esnek anlayacağınız üzere diyorum. Bu düşse bile lastik gibi olduğu için sekiyor, yani zıplıyor. O şekilde güzel. İsterseniz eğer böyle sıkıntılarınız varsa 3 boyutlu yazıcılarla ilgili onları da bana sorabilirsiniz. Yaklaşık 2 yıldan beri bu işin içindeyim. O şekilde böyle para kazanma serisi, yani 3 boyutlu yazıcılarla ilgili bir seriye başlayalım mı? Hemen diğer şeyimize geçelim. Baskımıza. Diğer baskımız böyle bir çekmeceli kutu. Havadanlık gibi. Öyle düşünün. Bu arkası tabloya yapıştığı için böyle normal orası. Şöyle 3 5 tane çekmecesi var. Şöyle ben vida ve silika jelleri koyuyorum buna. Burada silika jel var. Bunlar pakette. Burada küçük pimler var. Bunları da yazıcıdan bastım. Burada flash belleğim, SD kartlarım var. Son olarak üstte de yine silika jeller var. Filamentlerin içinden çıkanlar, bunları atmıyorum, biriktiriyorum. Yakında bunlarla ilgili de bir video gelecek. Hemen bunların size basım sürelerini de söyleyeyim hemen, daha yeni aklıma geldi. Bunun bu uç tutucusunun basım süresi 1,5 saat. Yani ben kendi yazıcımda 1,5 saatte bastım bunu. 60 milisaniye hız, 0,2 milim katman kalitesi. Sizin yazıcınızda bu değişiklik gösterebilir. Verdiğiniz duvarın doluluk oranı, iç katmanların doluluk oranı, hareket yazdırma hızı, dolgu oranı, bu her şeye bağlı. Bu da arkadaşlar 1 saat sürdü. Normalde bunu Bowden sistemli yazıcılarda 2 saat sürebilir. Ben 60 milisaniye hızda bastım bunu Direct Drive yazıcıda.
Ondan birazcık kısa sürdü bu. Bowden yazıcılara göre. Hemen şimdi buna gelelim. Arkadaşlar bunun burası, bu parçası 7 saatte çıktı. Bunların da her biri 1,5 saat. Yaklaşık 3, 6, 7, 15 saate yakın bir baskı almanız lazım. Baskı süresi var buradaki hepsi için. Bunların renklerini kendinize göre, kafanıza göre yapabilirsiniz. Tamamen renk zevk işi, öyle söyleyeyim. Hangi rengi istiyorsanız mesela bunun bu yarıya geldikten sonra bunun üstüne kırmızı yaparsınız. Siyah kırmızı olur veya sarı yaparsınız. O şekilde. Bu arada bunlar böyle teki de var. Böyle dörtlüsü de var. Çekmecelerin böyle ikilisi de var. Tamamen ihtiyacınıza göre basabilirsiniz. Hemen şunları hemen hızlıca koyalım. Ben bir tane daha bassam iyi olacak çünkü bayağı bir iyi oluyor. Diğer bir ürünümüz şöyle bir vazo. Ben buna kendi kalemlerimi falan koyuyorum. Şöyle kalitesini de göstereyim size. O arkası tabloya yapıştığı için öyle. Bunu da arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere birazcık esnek ama bu PLA'dan basıldı. Vazo modunda bastım bunu. Yaklaşık 35 dakikada çıktı. Öyle. Ve son olarak bunu da PLA'dan bastım. Şöyle bir ahtapot kolu şeklinde bir standımız var. Tablet standı, şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da çıkması yaklaşık 14 saati buluyor. Gördüğünüz üzere şuradan destek atıyor. Şu bölümlere. Aynı şekilde buraya da destek atıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bastığım ürünler toplam bu kadar. Daha bastığım birçok ürün var ama onları oraya sığdıramadım. O yüzden bu şekilde.
Bir de arkadaşlar son olarak Atatürk'ü bastım. Atamızı gördüğünüz üzere şöyle baskı kalitesini. Arkadaşlar bakın buradaki bu bakın şuradan başlıyor. Şöyle göstereyim size. Bu dikiş izi arkadaşlar. Bu normal. Bu her baskıda var. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kalitesini de size şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bunlara bastım. Başka basmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa söylerseniz onları da basıp paylaşırım. 3D yazıcıyla para kazanma, 3D yazıcı videolara gelsin. Bunu da yorum yapın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve filamentlerle de ilgili videolar da gelebilir. O şekilde siz nasıl isterseniz yorumlara mutlaka ama mutlaka yazın. Böyle videolar gelsin diye ben de sizin geri dönüşlerinize bakarak, sizin arzularınıza bakarak öyle mümkün olduğunca video çekebilirim. O şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Attığım videolardan haberdar olmak için kanaldaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.